Şimdi İstanbul'dan Antalya'ya doğru giderken yolda önüme çıkan bütün müzeleri alıcı gözle inceleyeceğim. Ee, buradan sonra ikinci adım Eskişehir olacak. Birinci bölümü böyle kapatacağız. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi yavaşça müzenin içine girelim. Bakalım tarihte üzerimizde iz bırakan, dikkat etmemiz gereken detaylar nelermiş? Hep birlikte inceleyelim, yakından görelim. Bursa Arkeoloji Müzesi'nde bir detay anlatmak istiyorum. Şurada mezar taşıymış bu. Konu ölüm olunca tabii kanatlı e, melek bunlar. Şimdi bizdeki bu kanat meleklerin e, böyle kanatlarının olması kültürünün kaynağı aslında din değil. Herkes öyle ısrarla din olmasını istiyor ama değil, din değil. Bakın. Ostotex. Ee, böyle kanatlı birisi varsa düşünün ki uyduruk tanrıları bile kanatlı çizmiyorlar. Böyle böyle çiziyorlar, yani normal insan gibi çiziyorlar. Fakat konu melek oldu mu hemen kanatlı olur o. Ana tanrıça ismi değişir ama niteliği hep aynıdır. Burada Kibele'dir, az ötede Artemis olur falan anlatıyor. Ve bazen eline bir başak demeti tuttururlar, bazen müzik aleti tuttururlar. Fakat hiç değişmeyen bir şey var ki her zaman yanında aslan vardır. Yani Başak Burcu ile Aslan Burcu'nun birbirine yakın olması. Bakın ana tanrıça önceden şişmanmış, yine yanında aslan var. Diyor ki bütün diyor tabiatın hakimidir diyor. Yani en büyük yüce tanrı. Bereket, çoğalma, üreme filan. Şimdi Eskişehir'de e, Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Burada yine boğa başı var ki belli yani. Tanrı temsili. Burada diyor ki Tanrı Helios ile Tanrı Hosios ve Dikaios'a adak. Amaç da şu, köyün akrabalarının e, herkesin esenliği için bir adak taşı. Tanrılara karşı fedakarlık yapmak Roma'da kanundu. Sadece Yahudi toplumu bundan hariç tutuluyordu. Bazı köylerde vardır. Bir çeşme yapılır, çeşmenin üstünde bazı isimler vardır falan falanın hayratı. Burada da yazmış Tallos'un oğlu Postumius Fetus'un özgür azatlı kölesi falan filan filan filanın oğlu ile birlikte Eumene köyünün bir köyün ve Bakos'un esenliği için Dionysos'a sundu. Dionysos şarap tanrısı. Temmuz ayı meyve, üzüm hasadı. Onunla ilgili, onun için yapılmış.
Yani göğe tanrılara kıyak yapıyor. Fedakarlık yapıyor. Hep böyle adak taşları. Böyle İstanbul'da Osmanlı döneminde e, şey var. Bu şekilde taşlar var. Üzerine şey para konuluyor. Yani onlardan esinlenilmiş olabilir. Daha doğrusu Osmanlı bunun devamını o şekilde devam ettirmiş olabilir. Hani mezarlarda vardır ya işte Hatice'den doğma, bilmem neyden olma falan filanın ruhuna El Fatiha filan. Hani bizdeki bu örf, bir yandan da yazıları okuyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun diye başlamış bu yazı. Enteresan. Bizdeki bu mezarlardaki isim, isim, soyad, soyad falan oğlu filan oğlu anısına ruhuna El Fatiha filan. Bu, bu tarz anlatılan yazıların e, kaynağını hep böyle dindarlığa vururuz işi ama siz de görün ki bunlar aslında her zaman derim Roma'nın devamı olarak bu coğrafyanın kültürü. Çünkü Araplarda o dönemde bu şekilde şey yoktu. Mezar kültürü yoktu. Onlarda mezar dümdüz. Bir tane taş koyarlarmış yere. Orada bir taş varsa ha burası mezar. Hani biri gelir bir tekme atar o taşa, yeri değişir, kaybolur. Öyle. Adamlar öyleymiş. Hani bizdeki mezar, o mezarlıkları mermerlerle düzenleme, yazılar yazma filan. İşte kaynağı burası. Yani burası derken Roma. Mezarda sanki İstanbul'daki bir mezar taşını okur gibi bakın tercümesini okuyorum. Ana vatanın direği ve yabancıların hayır hahı. Birçokları için sığınak ve iyi gönüllü bir bilge olan bu adamı örtüyor bu mezar. Tüm insanlar içinde saygın olanı, hiçbir fenalık yapmamış olanı ve şanlı yaşamış olanı, kaderin değişken çehresini tanımış olanı, hiç kimselerin sahip olmadığı bir eşe sahip olanı, akıllı, kocasını seven, erdemli ve şuradan gerisi okunmamış kırık olduğu için falan falan olanı örtüyor diyor bu taş. Ya sanki bazı mezarlarda böyle şeyler okuruz yani. Her şey ortada. Bu arkadaş Herakles. Yani herkesin bileceği isimle ee, Herkül. Herkül deyince aklıma Fettoş, Hazreti Fettoş geldi. Ee, hani buraya bakınca değil, şu ismi görünce. Ondan sonra Fettoş'un da Herkül ismiyle bir web sitesi var. Bazılarınız biliyordur. O sitede niye Herkül adını kullandığını kafama takılırdı. Sonra mitolojideki karşılığını okuyunca e, bu da kartal, dört mevsimden biri ya da dört büyük melekten biri ne temsil ediyor. Anlatmıştım Yavuk, Yavuz, Nesir, Vet, oradan bir tanesi.
Neyse, Fettoş bu ismi kullanıyor çünkü ee, bu mitolojideki Herkül belki de gerçek yaşanmış olaylardan esinlenerek yapılmış bir hikayedir, bilemem. Bu hikayedeki Herkülümüz kral olacaktır. Çünkü bir tanrının çocuğudur o. Zeus gibi böyle kalantor bir tanrının çocuğudur. Ve yeryüzünde tanrı kral olması gerekiyordur. Onun hakkıdır. Tanrının seçilmiş özel kuludur. E, olağanüstü güçlere sahiptir. O yüzden bu elinden alınmıştır bu hak. O da o hakkı yeniden kazanmak için bazı maceralar yaşıyordur. E işte Fettoş ne yapıyor mesela? Amerika'ya sırtını yaslayarak güya Türkiye'de Tanrı kral olma hayaliyle bazı icraatlara girişmiştir. Yıllar önceden hesaplar yapmıştır. Az önce okuduğum Roma dönemi mezar taşlarının içerik olarak neredeyse birebir aynısı bu sefer Osmanlı dönemine ait Osmanlıca harflerle, eski yazıyla yazılmış. Aynısı. Hani bas bas bağırıyor biz Roma'nın devamıyız diye. Şurada enteresan bir şey yapmışlar, bakın şimdi. Ha yok, olmadı. Bastıkça açılıyor. İlginç değil mi? Bak kapansın. Bak. Hop, basınca açılıyor. Güzel olmuş. Şu karşıdaki en ortada duran Kibele, toprak. Şey, e, diyor ki matar, yani yağmur ve üreme ve bereketliliği temsil eder. Bizde de şey vardır, dikkat ederseniz biz toprak ana deriz. Mesela toprak baba demeyiz. İşte üzerimizdeki izleri. Yarım saat şu ailenin gitmesini bekledim. Bas bas bağırıyorlar. Yani biraz sessiz olun ya. Şimdi şeyi anlatacaktım. Ee, tarihte İsrailoğulları ile ilgili bir paragrafta şöyle bir şey anlatmıştım. Bunların elinde bir ahit sandığı dedikleri kutsal bir sandık var. Bu sandıkla beraber savaşlara gidiyorlar ve savaşları kazanıyorlar ve toplum bu sandık sayesinde savaşı kazandıklarına inanıyor. Her yere de bu sava- sandıkla gidiyorlar. Yani öyle bir inanış. Bu inanışın paralelini buldum. Şimdi Roma ile Kartaca arasında bir savaş dönemi oluyor. Romalı din adamları, rahipler bir araya gelip bir fetva yayınlıyorlar. Buna göre Frigya'daki ana tanrıçaya ait bir sembol var. Bir taş ki zaten ana tanrıçanın şeyi, makamı kayalıklardır diyor. Şurada yalçın kayalıklardır onun makamı. Ve her zaman yanında bir aslan çizerler.
Bu Romalı rahipler böyle bir fetva veriyorlar. Bu ana tanrıçayı anlatan idolün Roma'ya getirilmesi lazım. Savaşlarda yanımızda taşımamız gerekiyor. Başka türlü yenemeyiz. Böyle bir fetva. Bunun üzerine beş tane din adamı geliyor. Yani heyet kuruluyor daha doğrusu. Buraya geliyorlar Roma'dan. Ve böylece Roma ile Eskişehir arasında bir samimiyet kuruluyor ilk kez. Milattan sonra ne zaman dedi? Ee, üç yüz, iki yüz dört, iki yüz dört civarı. Yani bu inanışın da temeli yine vardır böyle filmlerde rastlarsanız eğer, eğer Müslüman orduları anlatan bir savaş sahnesinde eğer işte yanımızda bu sancak varken yenilmeyiz veya yanımızda Allah'ın halifesi varken yenilmeyiz falan filan gibi söylemler duyarsanız bu inanışın da kaynağı maalesef her zamanki gibi din değil. Daha doğrusu Kur'an değil. Tarihi veriler işte, her şey ortada. Hani şu hareket vardır ya, biz bunu küfür zannediyorduk. Bakın. Okunuyor mu? Ben okuyayım size. İyi talih kolyesi. Talih, iyi talih anlamına geliyormuş. Ya bir de böyle hızlıca çıkartıyoruz ya. O herhalde talihin birdenbire değişsin. Yüzün gülsün anlamında. Hmm. Bir yaşıma daha girdim. Müzenin kafeteryasında kitaplık var. Oturup da kahve içerken böyle bir şey de alabilirsiniz elinize. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar burayı. Şekerli kahve. Bu arada bir düzeltme yapacağım. Kahve normalde müzeye gelenlere ikrammış. Ben müze kartla geldim. Yani kartı göstermek yeterliymiş. Bilginiz olsun.